Ben şu an Ponyville şehrini yapıyorum. Babamla biz bu Prenses Celestia şeyini aldık. Kutusundaki şeyleri kesiyorum. Sonra da bu pirite yapıştırıyorum. İşte böyle. Birkaçını e, video başlatmadan önce yapmıştım. Öyle. Şimdi de sizin görmenizi istedim. O yüzden babamı çektiriyorum. Babam bana aldı bu arada. Annem ve kardeşim birlikte gitti. Ben seçimimi yaptım. Ama biz onlardan daha güzel yerlere gideceğiz. Biz A K M'ye bile gideceğiz.
Aşkım benim.
Ee, şimdi nereye yapıştırsak oturuyormuş. Şuraya yapıştıralım, değil mi?
Hı hı.
Hadi. Ay. Ya.
Sen, ne, sen neyin seçimini yaptım dedin kızım? Hı?
Annemle gitmek değil, babamla gitmek.
Hı.
Sonra da bir yer bulduk, oraya gittik. Bunu aldık işte. Beni çekmiyorsun değil mi?
Hı hı.
Bunu oyunlara çek, yoksa tam video olmaz. Bakın neyse. Biraz heyecanlandım da Prenses Celestia'nın bir şeyi var. Belki sizde de vardır oyuncak. Biliyorum ki vardır. Bence vardır. Yok mu? Anladım.